Tekrar merhaba arkadaşlar. üç Ekim Salı günün son yarış programı Indianapolis koşularıyla birlikteyiz. Orada dokuz koşu olsa da T J K yedi koşuyu aldı. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu bin yüz metre mesafeli iki yaşlı tayların maiden koşusu. Buradaki önceliğim ilk kez koşacak olan iki numaralı Classis Mastery olacak. Sonra altı numaralı Summer Dance ve e, yine ilk kez koşacak olan bir numaralı Save the Moment'ın da şanslı olduğunu düşünüyorum. Birinci koşudaki sıralamam iki, altı ve bir oldu. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor Indianapolis'te. bin iki yüz metre mesafeli maiden koşuda sekiz safkan mücadele verecek. İkisinin arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Ee, pek de kolay değil, yani sürpriz bir sonuçta çıkabilir. Ben iki atla geçmeye çalışacağım. İlki üç numaralı V Miss Otis, diğeri de sekiz numaralı Rising in My Heart oldu. E, altılı ganyan ilk ayağı için e, üç ve sekiz şans verdiğim safkanlar. Üçüncü koşu altılı ganyanın da ikinci ayağı bin yüz metre mesafeli şartlı koşu. Burada da e, yedi at yarışa kayıtlı. Ben dördünü de değerlendirmemi aldım. Sırasıyla beş numaralı Over the Top Justic A G F tablosunda favorisi, günün büyük favorilerinden. Ben yanına rakip yazmayı tercih ettim. beşin ilk rakibi altı numaralı Sunshine, sonra yedi numaralı Leons Root ve bir numaralı Almighty Justic buranın sürprizini yapabilir. Üçüncü koşudaki sıralamam beş, altı, yedi ve bir. Dördüncü koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin altı yüz metre çim pistteki maiden koşusu. On dört tay yarışa kayıtlı olsa da buradan da yine e, çıkan taylar olacaktır. E, buradaki önceliğim ki biraz e, fazla ata şans verdim. Önceliğim sekiz numaralı No e, Manches oldu. Sonra dokuz numaralı How Crack, on dört numaralı Faster ki koşarsa e, yedekte şu anda on dört numara koşarsa yazalım. Sonra on bir numaralı Full Dress Blue, beş numaralı e, Mitolis by Town, yedi numaralı Hold the Phone ve üç numaralı e, Copper Light e, yine şans vereceğim e, taylar. Dördüncü koşuda sekiz, dokuz, on dört, on bir, beş, yedi ve üç.
Beşinci koşuya geldiğimizde <clears throat> altılı ganyanın dördüncü ayağı bin iki yüz metre mesafeli kum pistteki maiden koşuda e, benim de tekim A G F tablosunun favorisi olacak dört numaralı Forever Lasting artık bugün kazanıp Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Şu ana kadar e, altı kez koştu ve beşini bugünkü jokey Fernando de la Cruz ile koştu. Atı çok iyi tanıyor. Bugün için kazanacağını düşünüyorum. dört numara için tek diyorum. Altıncı koşuda dördüncü koşu gibi çim pistte ve kalabalık yarış. Yine buradan da çıkan atlar olacak. on üç ve on dört yedekte en az iki at çıkacak buradan demektir. iki tay. bin altı yüz metre çim pistte ilk birinciliği için mücadele verecek taylar. dokuz ve on üç numaralı taylar da ekürü koşuyor. Burada da kalabalık tuttum. iki numaralı Noble Gentleman önceliğim oldu. Rakiplerinden bir adım da önde tuttuğumu söyleyebilirim. iki numaralı Noble Gentleman için. Rakipleri üç numaralı e, Mighty Kai, yedi numaralı Heart of Oscar, on bir numaralı Barrel Chief, on iki numaralı Midnight Evert, beş numaralı Fine and Brand ve e, Judgment ekürüsünün tayı altı numaralı e, Badge of War. E, yine şans verdiğim e, son tay. Dolayısıyla sıralamamda iki, üç, yedi, on bir, on iki, beş ve altı oldu altıncı koşu için. Indianapolis'te altılı ganyan gece sıfır bir sıfır yedide sona eriyor. bin altı yüz metre çim pistteki şartlı koşu. Burada da yedek e, at var. En az bir at çıkacak. on üç e, yedekteki dokuzun ekürüsü. İkisi de oldukça formda. Zaten dokuz numaraya baktığımızda son üç yarışını kazanmış olsa da ben yine de yanına e, at yazacağım. Hani bugün için bir dördüncü birinciliği çok da kolay olmayacağını düşünüyorum. dokuz numaralı River Redemption favorim olsa da dediğim gibi eğer dokuz çıkıp on üç koşarsa on üçte yazabiliriz. dokuzun e, rakibi dört numaralı Grand e, Hadway, e, ilk rakibi dokuzun. Sonra beş numaralı e, Nicholas John, e, yüksek bedelli atlardan biri ama son yarışlarında anca e, form buldu. E, formunu devam ettirip bugün de buranın sürprizini yapabilir beş numara. Son olarak da e, on iki numaralı Major Sparks deyip bitirmiş olacağım. E, Indianapolis'teki son koşuda dokuz, dört, beş, on iki benim sıralamam oldu ve tahminlerim bitti arkadaşlar. E, bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.